Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün showroom incelemesindeyiz. Karşınızda 2024 model Ford Puma Style 1.0 EcoBoost 125 beygir 7 ileri otomatik vites ile geliyor. Akan trafikte gayet güzel, sizi hiç yormuyor. Ön tasarımı krom çıtalarla kaplanmış, LED ön farlar ve mercekli farlarıyla da gerçekten çok güzel farlara sahip. Gece görüşü gayet güzel. Aracımızın ön tasarımı gördüğünüz gibi böyle. Yan tarafına geldiğimiz zaman burada özellikleri, paketimizin style paket özellikleri biraz yazıyor ve fiyatı alt tarafta yazıyor. Arkadaşlar bu fiyat bu araç için geçerli. Opsiyonlu aldığınız zaman fiyatlar değişebiliyor. Onları da size anlatacağım zaten. Hemen bakın ön tarafında da yol kamerası mevcut. Yani 7/24 yolu izliyor. Arkadaşlar aracımız 125 beygir, 170 torka sahip. Şehir içine gerçekten ideal bir araç. Euro 6 ile geliyor zaten. Ortalama 6 litrelik bir yakıtı var. Şehir içinde 7-7,5 litreyi çok rahat buldurabilirsiniz. Uzun yolda en max düşeceği 4,5 litre. Onun haricinde 5-5,5'larda gidip gelir. Sizin basmanıza göre çok değişiyor arkadaşlar. Ayrıyeten gördüğünüz gibi alüminyum alaşımlı 17 inç jantları mevcut. Aracımızın rengi gerçekten çok güzel. Yani metalik gri olarak geçiyor. Onu da size bahsedelim. Pardon, kurşun gri, kurşun gri. Yani metalik gri, kurşun gri pek değişmiyor zaten. Onu yanlış söyledim, kusura bakmayın. Arka stop tarafına baktığımız zaman şeffaf stoplarla geliyor. Gerçekten çok güzel park asistanlarımız mevcut. Bakın. Stoplar gerçekten muhteşem. Benim çok hoşuma gidiyor şeffaf stop. Arkadaşlar aracımızın az sonra zaten arka yaşam alanına bakacağız. Şöyle bagajını açtığımız zaman evet, gördüğünüz gibi pistonlar kendi yukarı kaldırıyor zaten. Arka bagaj hacmi tam tamına 456 litre. Gayet güzel. Aracımızın kısaca özelliklerinden bakın arkadaşlar, buzdolabı koymak için oraya çakmaklık çıkış yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Arkadan ön görünüşü de böyle. Arkadaşlar bu aracımızdan keşke bagaj düğmesi olsaydı da bagaj kendi kapansaydı. Gerçekten çok güzel olur. Çünkü fiyatı da yani ucuz değil şöyle baktığınız zaman. Arka yaşam alanına geldiğimizde ben 1.75 boyundayım. Bakın şöyle arka kapısına bakalım. İçeri oturduğumuz zaman Bakın arkadaşlar, arkada kolçak dahi yok. Onu söyleyeyim size. Klima menfezi de yok. Böyle bir file koymuşlar. Bakın görüyorsunuz. Şaft tünelini de gördünüz. Arka bagaj üstü. Kelebek cam. Kelebek cam küçük de olsa gerçekten iş görüyor. Arka aydınlatma ve ön görüntüsü de böyle. Ford'ların en azından önleri yani gayet güzel. Evet. 1.90 boyundaki insan rahatlıkla oturabilir arkada. Tabii sizin şoför koltuğu ayarlaması ona göre de fark edebiliyor. Hemen şöyle bir ön tarafına geçelim yavaştan. Arkadaşlar ön tarafına geçerken ayrıyeten de şu özelliklerden bahsedeyim size. Bakın dikiş detaylı ön tasarımı yani gerçekten çok güzel olmuş. Hemen şu özelliklerden de bahsedeyim. Arkadaşlar aracımızda bakın elektrikli bir koltuk yok maalesef, ne yazık ki. Klima menfezleri gerçekten çok güzel olmuş. Piyano bilek detaylarla. Sürüş modlarına geldiğimiz zaman Eco mod, normal mod, spor, kaygan, patika modu olarak sürüş modları bulunuyor arkadaşlar. Ayrıyeten aracımızda şöyle bir şey var. Mesela diyelim siz opsiyon istediniz. Ne tür opsiyonlar var? Hemen bahsedelim. Style pakette arkadaşlar konfor paketi, çıkarılabilir koltuk kılıfı, teknoloji paketi. Ayrıyeten CT Line'da konfor paketi geliyor ve açılabilir panoramik cam tavan da CT Line'da geliyor arkadaşlar. CT Line, evet, CT Line'da geliyor. Style'da açılabilir panoramik cam tavan yok arkadaşlar. CT Line'da panoramik cam tavan istediğimiz zaman fiyatımız tam tamına 1 milyon 600 bin küsuratlı oluyor. Onu da size söyleyeyim. Ve aracımızın motoru da 1.0 125 beygirden 1.0 155 beygire çıkıyor. Bu da gerçekten çok güzel. Bu arada CT Line daha da güzel. Yani özellik olarak da daha iyi. Gördüğünüz gibi koltuğu kendim geri çekiyorum. Yani oralar birazcık boş olmuş. Ön tarafta analog bir gösterge kötü olmuş. Küçük yol bilgisi. 2013 Ford Focus'daki ekran buna da koymuşlar yani, onu söyleyeyim. Arkadaşlar daha dijital, ya daha doğrusu hayalet bir gösterge koyabilirlerdi. Daha güzel olurdu. Yani sene olmuş 2024, hala analog gösterge gerçekten itici geliyor bana. Ya aracımız güzel, bakın kötü demiyorum ben. Ford zaten kendini kanıtlamış, gerçekten çok güzel bir araç. Aileler için de çok uygun, güvenlikli bir araç. Ama yani dediğim gibi 2024 model olmuş, daha teknolojik araçlar, hayalet göstergeli araçlar daha hoş olabilirdi. Araç alınır mı diye sorarsanız araç kötü değil, gerçekten güzel. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere.